İsmim Ali Sağlık, Tokat Zile doğumlu. 1961 yılında dünyaya geldim. İlkokulu orada bitirdim. Daha sonra babamızın mesleği icabı ve bir de babasının yani dedemin uzak bir yerde olması sebebiyle yardıma ihtiyaç duyduğu için şehri değiştirdik ve Adana'ya yerleştik. Ve ölünceye kadar da babam annem orada kaldılar. Ben ilkokulu bitirdikten sonra Kayseri'ye geldim. Kayseri Taşçıoğlu Kur'an kursu meşhur bir Kur'an kursuydu. Onun başındaki de yine bizim ailemizden dedemin kardeşi, biz dede diyorduk. Babamın öz amcası. Kendisi Kurra Hafız'dı. Haspekli Mümin Hoca diye namı değer çok kıymetli bir hocaydı. Onun teşvikiyle Kayseri'ye geldik ve Kayseri'de Taşçıoğlu Kur'an kursunda 72-75 dönemi içerisinde ben hafızlığı bitirdim. Daha sonra da 75 yılında Kayseri İmam Hatip Lisesi'ne girdim. Kayseri İmam Hatip Lisesi'nde 83 yılında oradan mezun oldum. Bir sene ara vermek zorunda kaldım. Daha sonra orayı bitirdikten sonra yüksek bir puanla Ankara İlahiyatı kazandım. Biz küçüklükten beri muhafazakar bir ailenin içerisindeydik. Yani babam dinine çok düşkün, yalan söylemeyen, harama helala çok dikkat eden, ümmi bir insandı. Babam hep küçüklükten beri ben seni hafız yapacağım, hafız olacağım, işte İmam Hatip bitireceğim. Ben bilmiyordum yani hafızlık nedir, şey nedir ama babam bizi hep dine yöneltti. Rabbim rahmet eylesin. Benim birinci etken yani bu dine yönelmemde ve bugünkü pozisyona gelinceye kadar hizmet alma şansımda babamın payı büyüktür. İkincisi, Sonra bizi yetiştiren, aslında bizi biz eden, bize bu güzelliği katan, bu güzelliği bize emanet eden aslında rahmetli Aspekli Mümin Hoca, yani amcamızdır. Amcamız hep bize, oğlum bizden sonra, benden sonra bu silsileyi, bu altın kemeri, bu mücadeleyi devam ettirin, Kur'an'a hizmet edin, bu yolda ömrünüzü tüketin diye bize hep bu yola sevk ettiler. Rabbim de onların dualarının bereketi sebebiyle biz bugünlere kadar meseleyi getirebildik. Yani benim hayatımda en etken babam ve bir de rahmetli hocam Haspekli Mümin Hoca'dır. Eskiden yeterlilik imtihanlarına girilirdi. Yeterlilik imtihanında eğer sertifika alırsanız imamlık yapardınız. Biz de imtihanlara girdik. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandığımda tabii Ankara ev gerekiyor, pansiyon gerekiyor, giderleriniz var. Çalışmam gerekti. Onun için de biz ya görev alacaktık ya da okulu bırakacaktık. Başka yolumuz yoktu. Rabbim nasip eyledi. Ankara'da bir müddet Keçiören bölgesinde 3 sene fahri görev yaptım. Daha sonra yaşıyorsa Rabbim ömrünü hayırlı kılsın. Öldüyse Rabbim rahmet eylesin. Yeni Mahalle Müftüsü Hüseyin Akgül Hoca Efendi, yine Ankara'dan yine merkez vaizlerinden eski Rıza Çöllü Hocamın vesilesiyle, tevessülleriyle biz imamlığı kazandık. İlk görev yerim Aydın Nazilli'ye çıktı. Orada bir gün görev yaptım. Daha sonra öyle bir kanun vardı. Eğitimim sebebiyle ben Nazilli'deki görevimi Ankara Yeni Mahalle Ulaştırma Bakanlığı Camisi'nde devam ettim. 2 seneye yakın. Yavuz Çelik Karahan, Allah kendisinden razı olsun. Biz o dönemde Yavuz Bey'in tevessülleriyle milli görüşü tanımış olduk. O günlerden itibaren yani birbirimizden kopmadık ve daha sonra ben Ankara İlahiyatı bitirdikten sonra o bana bir davetiye göndermek suretiyle ben Avrupa'ya geldim. Aslında benim Avrupa'ya geliş gayem yüksek lisans yapmaktı. Yüksek lisans yapıp tekrar Türkiye'ye dönüp orada akademik çalışmalar yapmaktı. Benim derdim oydu. Ama buraya gelince Rabbim rızkımızı burada tayin etmiş. Ve ben burada Avrupa Gençlik Kolları Eğitim Başkanlığı yaptım.
Daha sonra evlilik sebebiyle ben Belçika'ya taşınmış oldum. Yani bizim gelmemize vesile o zamanki Gençlik Kolları Başkanı olan saygı duyduğum, gıpta ettiğim Yavuz Çelik Karahan'dır. Genel merkez beni Ramazanlarda veyahut da olağanüstü hizmet ortamlarında değişik bölgelere gönderdi Almanya'nın. İşte Osnabrück, Münih, Frankfurt, bu ve buna benzer, şu an isimlerini hatırlayamıyorum, yıllar oldu. O dönemlerde oralarda biz hizmet gördük. Ama evlilik dolayısıyla ben Belçika'ya ikametgah olarak geldiğimde ilk görev yerim benim Verviers Milli Görüş Teşkilatı'dır. Orada 2 sene görev yaptım. Güzel öğrencilerimiz oldu. Daha sonra Liège Teşkilatı'nda görev aldım. Ben yaklaşık resmi görev almadan Belçika'da yaklaşık 15 sene camilerden 5 kuruş para almadan görev yaptım. Yani hem çalıştım dışarıda, rızkımı kazandım, hem de camilerde görev yaptık, çocuk yetiştirdik. İşte ekonomik açıdan zorlanıyordunuz. Yani her ihtiyacınızı karşılayamıyorsunuz. Bir de teşkilat çalışmaları ve bu tür dini hizmetler zaman ayrılması olağanüstü fedakarlık gerektiren ortamlar. O açıdan da parasal ve ekonomik açıdan ciddi sıkıntılar yaşadık. Ama Rabbim rızık olarak verdiği her kuruşun inanın çok daha fazla bereketini bize verdi. O zaman zorluklar vardı. İşte ekonomik zorluklar, insanların teşkilatları destekleyebilecek ekonomik güçleri yoktu ama şu bir gerçekti. Camiler küçüktü, cemaat ağzına kadar doluydu. Yani 600 kilometrelik yoldan bir hocayı dinlemek için oraya gözü kapalı, yorgun argın giden fedakar insanlarımız vardı. Yani o zamanın ekonomik zorlukları vardı ama insanlarda aşk ve şevk vardı. Ve bir de milli görüş o boşluğu o zaman, o dönemlerde güzel doldurdu. Cemaatin, o zamanki insanların dini ihtiyaçlarını bilgisel anlamda tatmin eden, bunu pratiğe de dökebilen bir cemaatti. Yani o zaman imkanlar, ekonomik imkanlar zordu. Fakat insanlarda şevk ve bir ideal vardı. Ama günümüzde ekonomik problemler çözüldü ama insanlarımız da çözüldü. İdeallerden kopuyorlar. İşte bunun önlemini almamız gerekiyor.
O dönemlerde hafta sonları Kur'an kursları, hafta içinde aktiviteler, ondan sonra bunun yanında mutlaka ayda bir İslam'ı iyi bilen bir alimin bölgeye veyahut da şehre davet edilmesiyle büyük salonların tutulması ve ondan sonra kız çocuklarına kadın teşkilatlarının küçük de ortaokula kadar inen bir hizmet çerçevesiyle ciddi manada topyekün bir eğitim kampanyasıyla çok ciddi sonuçlar, pozitif olarak söylüyorum, sonuçlar elde edildi. Yani çünkü o zamanki aileler toplantılarda damatlarını toplantılarda buluyordu. Veyahut da o toplantılarda gelinlerini buluyorlardı. Çünkü biz gerçekten camiyi fonksiyonel olarak sosyal hayatımızın merkezine koymuştuk. O mücadeleyi o şekliyle, bunun çok büyük faydasını da gördük. Birçok aileler bugün İslami bir nesil elde ettilerse o bizim ikinci nesil dönemindeki camilerin fonksiyonel hayat merkezi olarak yaşatılması ve yaşanmasından dolayıdır. Burada kendimi her şeyden evvel imam olmaktan öte ben kendimi önce bir birey milli görüşçü olarak görüyorum. Yani ve teşkilatımı evim gibi biliyorum. O açıdan da o zamandan, yani ben 90'lı yıllardan itibaren kıyas yapabilirim. O zamandan 2024 arasındaki kıyaslamayı yaparsak milli görüş çok büyüdü. Yani ikincisi sadece caminin cami mantığıyla dar kalıpta kendini tutmadı. Şu anda eğitim kurumlarıyla ve bir takım sosyal kurumlarıyla dünyanın her yerine çok ciddi çalışmalar yapmak suretiyle kendini geliştirdi. Milli görüşte daha fazla hassas olmanız gerekiyor. Çünkü buranın insanı dini hayatının merkezine koymuş olan insanlar. Yani milli görüşteki yaşayan insanlar dini her şeyin üstünde tutan, dinin bir hayat tarzı olduğu, Allah'a teslimiyet anlayışı olduğu bilinciyle hareket ettiği için onlara anlatacağınız ve söyleyeceğiniz her cümleye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bizim insanımız, özellikle milli görüş camiasındaki olan insanlarımız gerçekten orta ölçekli bir İmam Hatip Lisesi mezunu kadar bilgi bilir.
Yani dolayısıyla bu insanlara dini anlatmak zor olduğu kadar da bir o kadar da zevkli. Çünkü bilerek dinliyorlar ve o açıdan da bu insanların ailelerine de girmek veyahut da onlarla İslam noktasında hizmette bulunma çok daha farklı ve çok daha güzel oluyor. Şunu ben çok rahatlıkla söyleyebilirim. İmam Hatip olmak, bir camide görevli olmak, ateşin üstüne oturmak gibi veyahut da ateşten gömlek giymek gibi. Çünkü size teslim edilen bir mahalle var, bir şehir var. Ve bu şehrin içerisinde dini bilmeyen, dinden uzak insanlar var. Veyahut da toplumsal her türlü ihtiyaçlarını karşılayabileceğiniz veyahut da olmanız gereken bir topluluk var. Yani bu topluluğa sizlere imam diyorlar. Ve siz imam olmak zorundasınız. Yani sadece beş vakit namazı kıldırmak imam olmaya yetmez. O açıdan o insanların dertlerine dokunmanız gerekiyor. O insanların gönüllerine dokunmanız gerekiyor. O insanlara her şeyiyle güvenebilecek ve derdine çare olabilecek bir insan olmak zorundasınız. Ben bugün babama ve beni yetiştiren hocama her zaman dua ediyorum. İyi ki dua etmişler, yardım etmişler ve beni yetiştirmişler. Ben bugün iyi ki imam olmuşum. Yaşantıma dikkat ediyorum. Çünkü her şeyden önce ben bir Müslümanım. İkincisi, ben bir imam olarak bu insanların önünde bir örneğim. Dolayısıyla ben konuşmalarıma, hizmetlerime, davranışlarıma, aile ilişkilerime, onun dışında sosyal ilişkilerime dikkat etmek zorundayım. Bu da bana süreç içerisinde bir mümin ahlakı kazandırdı. Ve ben bugüne kadar mücadelemden, iyi bir Müslüman olma gayretinden vazgeçmedim. Osnabrück'te görev yapıyorum. Orada görev yaparken namazı kıldırdım. Bir tane Osnabrück bölgesinin vaizi geldi. O da orada konuştu. Neyse hocayı gördük. Biz bir izzet ikramda bulunduk. Bizden büyük bir insan. Hocam nasılsınız dedim. Bırak dedi onu dedi, bırak bırak. Ben sana bir şey soracağım hocam dedi. Hayırdır dedim hocam, bir şey mi yaptık, hata mı yaptık falan. Dedi ya senin Kur'an okuyuşundan ben dedi birisini hatırladım dedi. Hayırdır hocam dedim. Dedi ki sen dedi Kayseri'de okudun mu dedi. Dedim okudum.
Peki dedi, nerede okudun? Taşçıoğlu Kur'an kursunda okudum dedim. Haspekli'de mi okudun dedi. Haspekli Mümin Hoca'da. Evet dedim, o benim hocam olur. Aynı zamanda amcam olur. Adam o kadar heyecanlandı ki hocasıymış. Ondan sonra bir fırladı, kalktı, ben seni öpeceğim dedi. Ben sana sarılacağım dedi yani. Sen öyle bir adamın talebesisin dedi. Ondan sonra onunla öpüştük. Dedi, hocam dedi, öyle bir kıymetli hocada yetişmişsiniz ki dedi. Yani eskinin hocası da kaliteliydi, hizmet ehliydi. Allah'ım makamlarını cennet eylesin, yurtlarını cennet eylesin, hesaplarını kolay eylesin. İmamlık başlı başına bir hayat tercihidir. Bunun için gençlerimiz eğer sadece camide 5 vakit namazı kıldırmayı kendilerine görev addediyorlarsa bu işin gömleğini giymesinler. Eğer sadece ailelerinden fedakarlık vermeden, dünya rahatlılığından, dünya zevklerinden, ekonomik refahından ödün vermeden eğer bu işe girmeyi düşünüyorlarsa bu işin gömleğini giymesinler. Çünkü bu işin dünyada bedeli ağır ama ahirette de bir o kadar huzur ve mutluluğu olur. O açıdan eğer imamlık yapılacaksa, imamlık olunacaksa bir, yaşantınıza önem vermeniz gerekiyor. İki, söylediğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Üç, toplumun her kesiminden her insana gücünüz yettiği kadar el uzatıp onların dertleriyle dertlenmeniz gerekiyor. Yani bir gönül işidir imamlık. Bu gönül işine talip olamayan zaten ne zevk alır ne de başarı elde edebilir. O açıdan gençliğimize en büyük şeyimiz idealist olsunlar. Bu davanın bir yaşam biçimi olduğunu kabullensinler. Ve bunun ahirette de اِنَّ اللّٰهَ لَا يُضِيعُ اَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. Yani Cenab-ı Allah iyilerin hiçbir şeyini zayi etmeyecektir. Buna inansınlar. Buna inanarak eğer bu işin gömleğini giyerlerse dünyada da ukbada da ulaike humul faizun, onlar kazananlardan olurlar.
1990'larda aileler çocuğunu İmam Hatip'e gönderdiklerinde bunu övünerek bir övünç kaynağı olarak söylerlerdi. Ama şimdi ya topçu olmasını istiyor, ya popçu olmasını istiyor, ya da mühendis olsun. Yok efendim işte endüstriyel mühendis olsun, elektronik mühendis olsun, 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 olsun. Peki din alanında kim mücadele yapacak? Yani her şey, işte bu da ra'su kullu hata hubbut dünya diyor. Yani her hatanın başı dünya sevgisidir. Yani bugün Avrupa'da şu anda anne ve baba evlat arasında bir nesil çatışması var. Ve bu ve buna benzer şeyler şunu gösteriyor ki evlatlarımızı dini dairenin içerisinde tutamazsak problemler kar yumağı gibi büyüyerek içinden çıkılmaz bir hal alacak. O açıdan çocuklarımıza ahirette kazanç sağlayabilecekleri, Rabbinin huzurunda hem kendisini aile olarak hem de çocuğunun rezil olmayacağı salih amel ve güzel işler yapması ki imamlık da böyle bir şeydir. Ona göre Kur'an'ın ifade ettiği gibi kuntum hayra ummetin uhricet linnas ya'muruna bil maruf ve yenhavne anil münker. Yani içinizden öyle bir grup çıksın ki kötülüğü engellesin, iyiliği yaysın. Onun için niye kendi neslimiz iyiliği yayan, kötülüğe engel olan bir nesil olmaz? Onun için dünya geçici, çocuklarımızı geçici dünya menfaatleriyle hedefe kilitleyip de ahiretlerini unutturmamamız gerekiyor. Allah'ın dinine sahip çıkmamız gerekiyor. Allah'ın dinini temsil etmenin yolu dini iyi bilmekten geçer. Yani cehaletten kurtulduğumuz kadar ahirette rezil olma riskimiz azalır. O açıdan da gençlerimize evet isterim yani zeki olan, dili ve hitabı tatlı, zekası mükemmel olan kapasiteli gençlerimiz var. Anne ve babalardan böyle evlat sahibi iseler, ahirette de bir karşılık görmek istiyorlarsa çocuklarını mutlaka Mainz Meslek Yüksekokulu'na, İlahiyat Meslek Yüksekokulu'na göndermek suretiyle buralarda mücadele ederek, yetiştirerek bunları topluma kurban etmeleri gerekiyor. Başka izahı olamaz zaten.
Gençlerimizin olayı biraz da cazip görmemelerinin iki temel sebebi var. Bir, ailelerden yeterli destek göremiyorlar. İki, ister istemez ekonomik sebepler de çocuğun tercih kararında ciddi manada etkili. O açıdan imamlık yapan kişinin bana göre bir kere ekonomik sorunu olmamalı. Yani onun bütün vakti, bütün hizmet anlayışı cemaat, insan, insan, insan olmalı. Biz yolun sonuna yaklaşıyoruz. Pişmanlığım var mı? Var. Nedir o da? Keşke daha fazla ilim öğrensem. Vaktimi daha iyi kullansaydım. Yeteri kadar, evet ben genelde vaazlarıma hazırlanmadan çıkmam. Cemaatime saygı duyarım. İkincisi, ben her zaman çalışıyorum. Öğrenciyim hala. Ben burada yüksek lisans da yaptım. Arap Dili ve Edebiyat bölümünde. Türkiye'ye de dönebilirdim ama şunu da gördüm ki teşkilatların da bizim gibi insanlara ihtiyacı var. Ve bunun için de biz buralarda kaldık. Akademik çalışmaları teptik. Yani dünya gelip geçici. Nice insanlarımız, güzel insanlarımız gittiler. Benim imam olan kardeşlere şu tavsiyem olur acizane. Bulundukları bölgenin aranılan adamı olsunlar. Saygı duymak istiyorlarsa dinimizi yaşamamız lazım. İhlas ve samimiyetten ayrılmadan, takva gömleğini giymeden, sadece bu meseleye bir görevli mantığıyla bakılırsa başarı elde etmemiz, dinimizi anlatmamız imkansız hale gelir. Onun için Allah tüm imamlık konumunda bu ateşten gömleği giyen kardeşlerimize yardım eylesin. Hepsini ihlaslı, muttaki ve muvahhid mümin olarak önce kendi hayatlarında, sonra ailelerinde ve sonra toplumlarında faydalı rehberler olmayı nasip eylesin.